Kalktık şeye gittik. Uşaklar kağıt oynayacaklar.
Ya dur dur.
Tek bir tane çekerim. Bak tek bir tane. Ta şu kapıyı ulaşırsın. Abi dövüşünün taklasına bir tane orada koltuğu kapıyı ulaşırsın. Söyleyeyim. Ederim daha etmez değil mi? Söyleyeyim yani. Kalktık kağıt oynamaya gittik.
Harun dur hele dur.
Ben de uşakların yanında oturayım. Kola mola geliyor ya içeyim çay içeyim. Ama kağıt oynamayı sevmem. Kumar oynayanı sevmem. Hiç ömür billah sevmem. Okeyim okeyim. Neyse ben de kışın günü ceket giymişim, bir kara palto giymişim, başımda çefiye. Ah! Abiyle durayım. Ben de kimine de kilo olayım. yüz on yedi kilo oldum. Adilgilden, Uğurgil'den gezerken.
He.
Neyse yorum abiyle oturup neyden yandırken bu bizim kıran dönüştü bunlarla. Senden bendendir kamlar birbirine hücum etti girdiler. Ben de oturayım karışmayayım. Bunlar birbirini pataküte vuruyorlar. Yorum aluaf şunu çoban beglim bir oğlan vardı. Te, yorum bu tarafıma bir tane çekti eşek oğlu eşek. Kara köte. Yorum ben belledim kulağım koptu belledim. Zinledi. Çenemi ayırdı ulan.
Çınlı.
Ulan şimdi dedim ben size kurban oldum işte. Ben kalkayım bir tanesinden vurayım gerisi doğrulmuyor. Ama benim el böyle tokmak mı?
He.
Birine vurayım ikinciye doğrulmuyor. Birine vurayım bunları ne ettik biz? Her meheder ettik. Ama biz de yedik yemedik de iki üç tane yedik.
He.
Arada ne pek geçti biz gene oraya gittik. Oraya gittik ama ben her kılığı değiştirdim. Yağlığı mağlığı asbabı değiştirdim. Oturuyor. Neresi yegan falan dayı Antepli dedi yorum yegan oyun Antepli üniversiteler burada dönüştüler dedi. Eme yorum babaları mıydı, emmiler mi dedi.
He.
Burada bir koca geldi gel nereden dedi. Ulan kocanın bir vurdu ikinciye kalkmıyor dedi. Nasıl bir kocamış dedi. Genel kırmak işi ettik orada. Bu da onun kimi? Benden uğraşma. Vurdum kummadan karıştırırım senin. E, beynini patlatırım. Bile aynen mercimek gibi ikiye yararım beynini. Beyin ama beynini.